İkinci masamızın beyiyle devam ediyoruz. Murat Beyciğim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Afiyet bal şeker olsun, ağzınız tatlansın.
Evet.
İnşallah bulursunuz kendi masanızı.
İnşallah yine 4 tane güzel bir tabak karşımda.
Aynen. Bak bakalım en güzeli hangisi?
İnşallah bakalım eşiminkini bulurum. Deyip şöyle yine ortasından tatmak istiyorum. Aslında güzel olmuş yani, fena değil. Evet.
Neyini beğendin?
Belki dışı çok kabarmış aslında ama yani tatlıyı da çok sevdiğim için hani tatlıya karşı koyamıyorum. Hani o yüzden hani fena beğendim diyebilirim, evet.
Beğendim, sorma diyorsun. İkinci tabağımız.
İkinci tabağımız çok güzel bir sunum gibi, ne bileyim böyle kesimi falan çok güzel olmuş. Hatta onu ortadan değil şöyle hemen kenarından tatmak istiyorum.
Murat'a bak, amma yedi, canımı çektiriyor yerken. Güzel mi? <laughs> Ya.
Evet. Gerçekten güzel hani valla
Ay. Afiyet olsun.
yani gerçekten güzel yapmışlar. Ellerine sağlık. Hepsinin ayrı ayrı. Evet, bu tatlımız da güzel. Yani ben bu tatlı konusunda biraz bonkör davranacağım sanki bugün.
Afiyet olsun.
Ama
Ben çok mutlu oluyorum beğendikçe.
yani burada bir tane biraz dışı böyle biraz daha fazla pişmiş. Biraz da sanki şerbetini çok mu çekmiş acaba ya? İnşallah dediğim tahmin doğrudur. Gerçekten çok güzel olmuş.
Bu da.
Evet, gerçekten çok güzel olmuş. Puanlamaya geçmek istersek
Hemen geçelim.
hepsine biraz bonkör davranacağım. Fakat bir tanesi gerçekten benden tam not aldı.
Evet.
İnşallah eşiminkidir yani.
İnşallah.
2 puan.
Birinci tabak 2 puan. Hakikaten çok bonkörsün.
3 puan.
İkinci tabak 3 puan.
3 puan.
Üçüncü tabak 3 puan.
Bunun ellerine sağlık.
5 puan demek istiyorum.
Dördüncü tabak 5 puan. Çok şaşırdım şu anda gerçekten. Helal olsun. 2 tane 3 kullandın, bir tane 2'miz var. Şu 2'den kurtulalım. En kabara 2 verdin. Çok şaşırdım şu anda.
Evet. Çünkü çok kabartmış. Tatlıdan çok keke benzemiş. Hamurunda takıldım yani.
Tutalım bakalım ucundan kim çıkacak? 2 puancık diyorum ki 8 altın var, 8. Üçüncü tadımdayız, üçüncü bey tadımındayız. Bu gelin biraz üzülecek. Bakalım kim?
Evet.
2 puancık kaldır görelim. Tuğba.
Tabii ki kek kabaracak. İkiye bölüyoruz.
Yani kekini biraz fazla abartmışsın kabartma konusunda.
Murat. Güzel kabarması lazım zaten.
Evet ama ellerine sağlık, lezzet olarak güzeldi. Dediğim gibi sadece kek kısmında, o kabarıklık kısmında takıldım. Hani biraz keke daha çok yatkın olmuş. İnşallah ilerleyen zamanlarda kek yarışması olursa.
Üçüncü tabakla devam edelim, tutalım. 2 tane 3 kullandık, bir tanesi işte önümüzde. Acaba sahibi kim? Kaldırın görelim. Fidan.
Yanık tabağı, tamam tadı güzel olabilir ama süre meselesi var. Onu durmadan biz gidip fırına bakıyoruz. Yanmaması lazım arkadaşlar. Görsellik diğer konularda görsellik, görsellik, görsellik. Buna geldiğinde baktığında güneşlenmiş gibi. Güneşlenmemiş, yanmış o.
Çok soluk zaten, keki de çok soluk.
Bunu,
Kömür gibi tabağa 5 puan verdin az önce. Herkes hakkını arasın.
şimdi lütfen yiğidi öldür, hakkını yeme.
Gerçekten bir lezzet.
Bakın. Şimdi renk farkına bakın.
Ayıptır ya.
Tabii tabii.
Renk farkı.
Şuradan bir şerbet kısımlarına da bir bakabilirsin.
Şerbet, bakın önem, içi güzeldir. Odur budur. Fırını kontrol etmek zorundadır. Unutmuş bu ya. Bu unutmuş.
Yanık kısmına gelirsek zaten sizin yan tarafta yanmış.
Bu tatil, bak bunu yapan da tatile gitmiş. Dinlenmiş, uyumuş herhalde. Unutmuş bunu.
Gerçekten kim yaptıysa ellerine sağlık.
Sadece keki de götürmüş yanında.
Devam ediyorum. Sona Seda ve Zeynep'i kaldı. Biliyorsunuz bugün büyük bir tartışma oldu. Ağlayanlar oldu, üzülenler oldu. Bakalım yüzünü güldürebilecek misin? İkinci 3 puan kime gidiyor? Daha önemlisi 5'i kime verdi?
Kaldır görelim. Ah Seda.
Çok müsaadenizle gelmek isterim.
Haksızlık ama.
Müsaadelerinizle.
Zeynep'i 5 puan.
Ya sen var ya. Ya
Sen mükemmel bir kocasın. Neden biliyor musun?
Evet.
Çünkü eşinin gözyaşlarına dayanamadın. Dedin ki karıcığımın yüzünü bir güldüreyim. Seni takdir ediyorum. Fakat buraya geldiğinde bak. Bak zaten dağılmış. Bak lütfen yani nimeti çok kurcalamak istemiyorum.
Tam da sevdiğim tatlı tipi.
Sana bundan sonra yanık çıkartalım.
Dağılacak böyle dağılacak. Ağzıma gitmeden dağılacak.
Nursel Hanım değil, ben sana anlatıyorum ama şu an.
Yaşıyor, yaşıyor şu an.
Hayır, sen şu an bizim, bitirebilir miyim? Aklımızla oynuyorsun.
Tabii ki.
Ama ben senin aklınla oynamaya başlarsam tabaklarda, yemeklerimle üstesinden gelemezsin. Ben bugün tüm Türkiye'ye söylüyorum. Gerçekten dört dörtlük iki tabak çıkarttım. Yemin ederek söylüyorum, altta yarım saattir tatlımı yiyorum.
Ben de çok samimi söyleyeyim, Murat Bey'in tadımında çok beğendiğini hissettim biliyor musun?
Bunu mu Nursel Hanım?
5'i. Yani şu 5 ve
Ben öyle düşünmüyorum.
Bir saniye, bir saniye.
ben onu hissettim.
Seda abla bana mobbing uygulamayı bıraktın da şimdi eşime mi mobbing uyguluyorsun?
Ben kimseye mobbing uygulamam. Sanki akşam evde çalışmış, internette arama motorlarına yazmış da bana öyle cümleler kuruyormuşsun gibi. Yani yapamadığımızda bizim bunları kabullenmemiz gerekiyor.
Hiç alakası yok. Kabullenecek bir şey yok. Ben zaten benim kocam benim yapmış olduğum tatlıyı buldu mu?
Senin kekini
Buldu. İsterse yanık olsun, sefam olsun.
biz ama tamam. Biz de bundan bahsediyoruz. Biz burada en lezzetliye puan vermiyor muyuz?
Tamam, lezzete baktı zaten.
Sedacığım, Sedacığım, ben Murat Bey'i alkışlıyorum çünkü şu ana kadar kendi masasını tek bulan kişi, sizi masanıza alıyorum.
8 tane çeyrek var. Helal etmiyorum. Yanık tabak Nursel Hanım.
Teşekkür ederim.
Buyurun, buyurun.
Ellerinize sağlık. Kim olsaydı yani.
Yanık tabağa alışmış.
Bak.
Sırada büyük kapışma yaşadığım Harun Bey var. Bakalım bugün neler yapacak. Ve günün noktası Harun Bey'de. Harun Bey nerede? Ne demek içeri girmek istemiyor?
Ne?
Ne alaka ya? Benden mi çekiniyormuş? Aa, Harun Beyciğim orada ne yapıyorsunuz?
Ay Allah seni.
Nursel Hanım, ben bugün puan yapmaya gelmek istemiyorum. Yani şu anda da çok...
Aa, senle işimiz var Harun Bey.
Ama şöyle bir durum var. Yani dün bayağı bir fırça attınız bana. Nursel Hanım, ben bu tabakların hiçbirine puan vermiyorum.
Zaten buna takmış durumdayım. Yapa yapa geçiyorsunuz. Dördünün de dördünü yarım yamalak yiyerek bir de puan vermiyorum derseniz ben de sizi yanımda tutmam. Lütfen yerinize geçin. Atacağım tabii, şu anda da zor tutuyorum.
Bizim de yani ailecek böyle bir puan atak şeyimiz var.
Ne?
Ben bugün yani gelip puanlama yapmak istemiyorum Nursel Hanım.
Puan atak.
Harun Bey, sizi diskalifiye ederim.
O sizin takdirinizde.
Böyle bir şey olabilir mi yani?
Ben şuraya bir gideyim.
Her gün başka bir şeyle geliyorsunuz.
Yok Nursel Hanım.
Harun Bey, buraya gelip tadım yapar mısınız?
Yok, tadım yapmak istemiyorum. Nursel Hanım, bütün tabaklara 5 versem uygun olur mu?
Harun Bey, gerçekten hiç 3. sezon şampiyonu falan dinlemem. Her gün ayrı bir olay. Yani sizi gerçekten diskalifiye ederim. Hiçbir şekilde gözünüzün yaşına bakmam. Kurunun yanında yaş da yanar. Seda'ya yazık, annenize yazık.
Ama dün o kadar çok şey söylediniz ki.
Şu anda da söyleyeceğim bir hareket yapıyorsunuz ama.
Nursel Hanım.
Oyun oynamıyoruz ki burada. Tadım yapıyoruz.
Nursel Hanım. Ne olur affedin. Bizim ailede ırsi bu.
Ne demek o ya?
Öyle işte idare edin.
Sinirlerim bozuldu.
Gelmezse gelmesin ya. Gelmezse gelmesin.
Puan atak geçiriyoruz biz Nursel Hanım.
Okey.
Puan atak geçiriyoruz. Ailecek öyleyiz.
Nursel Hanım müsaade edin. Şuraya 2 dakika gideyim geleyim ne olursunuz benim hatırım için.
Hayır hayatım, ben her gün Harun'un peşinde koşamam. Bu da 2 olsun. Yani hiçbir şekilde bunu kabul etmiyorum. Harun Bey, bir an önce de kendinize gelmenizi tavsiye ediyorum.
Yok ben...
Son kez soruyorum, geliyor musunuz?
Yok, gelemem Nursel Hanım. Yani dediğim gibi şu an dün söyledikleriniz çok şey yaptı.
Sen ben çıldıracağım.
Ben size söyleyeyim, diskalifiye olmanın kapısını açtınız bana.
Yani kalbim kırıldı.
Bu 2 olsun. Üçüncüsünde artık görüşeceğiz. Tamamdır, tadımlar benim için bitmiştir. Harun Bey yine puan kullanmamayı tercih etti. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Konu da kapanmıştır benim için.
Herkese 5. 5.
Harun Bey şu an R'ye taktı. Herkese 5 vermek istiyormuş.
Birinci tabak 5, ikinci tabak 5.
Tamam, kabul ediyorum.
Hepsi 5.
Harun Bey, sizinle çıkışta görüşeceğiz. Bu böyle olmaz.
Nursel Hanım böyle demeyin.
Harun Bey'den herkese 5 puan.